Şu anda E Çınar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Mataracı ile birlikteyiz. Ee, uzun süreden beri gündemi meşgul eden Mavişehir'le ilgili sorularımız olacak. Ee, ilk etapta bize e, Mavişehir'le ilgili neler anlatabilirsiniz? Sizden duymak isteriz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Bülent Bey. Ee, sizin aracınıza da en azından bir cevap hakkımız doğup e, burada doğru bilgileri aktarma fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ederiz. Şimdi en başından başlayıp e, sonra detaylara değinmek istiyorum.
Tabii.
Şimdi biz burada sanki oraya çökmüş, haksız bir kazanç peşinde gidiyoruz, olmayan tapuları var etmişiz gibi bir algı operasyonu yürütülüyor. Oysa ki böyle değil. Ee, sonuçta burada kurumlarımız mevcut.
Hı hı.
Tapu dairesi burada, e, Didim Belediyesi burada. Hepsinin gidip de buradaki kayıtlara baktıkları zaman asıl gerçeklere herkes orada ulaşacaktır. Şimdi biz bu yerleri aldığımızda ilk site yönetimi Dilaver Bey ile görüştüğümüzde, kendisiyle burada mevcut olan durumu anlattığımızda kendisinin bizim olmamızdan memnuniyet duydu ve buranın tüm sorunlarını bir kentsel dönüşümle çözüm bulacağını önerdi. Ve kış mevsimiydi. Yine tahminimce bu aylardı. iki bin on sekiz yılları. E, fakat e, kış mevsimi olduğu için, maliklerden e, azınlık olduğu için yaz mevsiminde tüm bu bilgileri tüm maliklere bilgilendirmek için bizim e, mimarlardan bir çalışma yapmamızı, bu kentsel dönüşümde neler olabileceğini noktasında bir çalışmamızı istemişti kendisi. Biz de e, hem kurumlardan görüş alaraktan hem mimarlarımızdan da oranın mevcut imar durumunda ne yapılabilir diye bir çalışma yapmıştık. Site yönetiminin talebi üzerine. Oysa ki o dönemde e, Dilaver Bey bize bu şekilde talepte bulunurken tüm malikleri de yanlış bilgilendirip bizim olmayan tapuları var ettiğimizi, oraya çökmek istediğimiz gibi oradaki insanları bizim üzerimize kışkırtmıştı. Ve e, yaz mevsimi geldiğinde toplantıda hiç kimse bize hiçbir şekilde konuşma fırsatı vermeden, dinlemeden e, bizi oradan kovmak istediler. Ve biz orada kendimizi ifade edemedik. Çünkü hiçbir şekilde bize e, konuşma e, fırsatı vermediler. Haklı olarak da biz de hakkımızı aramak için yargıya başvurduk. Çünkü başka bir seçenek yok. Yargıya başvurduğumuzda da Tüm malikleri davaya taraf teşkil olması için tüm maliklere davayı açmak durumundaydık. Yani çoğu insanlar şu anda malikler diyor ki Erdal Mataracı neden bize dava açmış oldu?
Bu arada ben araya girmiş olayım. Anladığım kadarıyla yönetimle ilgili bir takım sıkıntılarınız var. Ee, son genel kurula da katılım sağladınız. Bu katılımda da az önce de e, söylediğiniz gibi e, tepkilerle karşılaştınız. Bu tepkiler nedendi? Oradan devam edelim.
Aynı, aynen öyle. <clears throat> Biz Mavişehir sitesi malikleriyle hiçbiriyle hiçbir alıp veremediğimiz yok. Biz de onlar gibi orada maliklerden bir tanesiyiz. Ve hiçbirinin hiçbir şekilde bir kabahati de bir günahı da yok. Ancak geçmişten bugüne gelen site yönetimi ve halen var olan yönetimlerin aynı hat ve suçları işlemeye devam ediyorlar. Ve oradaki insanlarla bizim iletişim ve diyalog kurmamıza da engel oluyorlar. Çünkü oradaki insanların aydınlanmasını ve gerçek bilgilere ulaşmasını engelliyorlar.
Peki burada ben tekrar devreye gireyim.
Tabii ki.
Bu e, Mavişehir'deki site sakinlerinin bize ulaşmasını engelliyorlar diyorsunuz.
Evet.
Aslında böyle bir şey yok diyorsunuz. Onlar istediği zaman size ulaşabilirler sanıyorum. Yani iletişim yolları açık değil mi?
Şimdi onu da onu da onu da tabii kesinlikle yani onlara iletişim yolları açık. Dileyen istediği zaman bizi telefonla da arayabilirler, buraya da gelebilirler. Onu da şöyle açıklama yapayım. Evet, bizi arayanlar oldu. Buraya gelenler de oldu. Ee, konuyu detaylı bir şekilde öğrendikten sonra aynı bizim söylediklerimizden daha fazlasını da söyleyenler oldu. Fakat psikolojik bir baskıyla oradaki insanlara siz Erdal Mataracı'yı size ne vaat etti, ne şekilde kendinizi sattığınız gibi baskılar kurdukları için oradaki insanlar akabinde şunu söyledi. Erdal dedi, biz buraya geliyoruz, bir aylık bir tatil yapıyoruz. Bunlar bu şekilde bize uygulamış olduğu baskıdan dolayı çoluk çocuklarımız da rahatsız olmuş oluyor. Biz bunlarla uğraşmaktansa olayın dışında kalmayı tercih ediyoruz. Dolayısıyla orada çoğunluk konuyu aslında biliyor ama oradaki insanlara hedef almaktan çekindiği için doğruları söylemekten çekiniyor.
Peki e, bu arada yönetimin iddiası ne?
Şimdi zaten asıl problem şu, hani şöyle bir deyim var, çok okuyan mı bilir, çok gezen mi? Ben hep şu cümle kullanıyorum, çok cahil biliyor. Çünkü çok cahil insana hiçbir şey anlatamıyorsunuz. İstediğiniz kadar doğruları ortaya koyun, o sadece kendi bildiğini okur. Şimdi biz yönetime diyoruz ki, şimdi eğer bir site yönetimi olmuşsan, yönetim görev ve sorumluluğunu bilmen gerekiyor. Yani bir site yönetiminin görev ve sorumluluğu tüm maliklerin tamamını, hak ve menfaatini korumakla ve temsil etmekle yükümlü. Fakat site yönetimi bizi oradan malik olaraktan kabul etmiyor. Yok hükmünde sayıyor. Ve bize diyoruz ki site yönetimi hangi kanun yasa ya dayanaraktan bizi yok sayıyorsunuz?
Yani bunu bize bir delil, bir belgeyle, bir kanun, bir yasayla ortaya koyun. Biz de diyelim ki evet, site yönetimi şu gerekçeden dolayı biz yok, yok sayıyor. En son yapılan genel kurulda bizi genel kurullara davet etmiyorlar. Yani tüm genel kurullarda bizi hiçbir şekilde davet etmediler. Son olan genel kurulda biz noterden dahi ihtar çektik. Kendimiz de bizzat iştirak ettik. Fakat orada yine genel kurulda bizim ne oy kullanmamıza ne de katılmamıza müsaade edilmedi. Yani ayrıca bir suç işlenmiş oldu.
Evet.
Yaklaşık beş yılı geçkindir biz açmış olduğumuz dava var. Söylediklerimizi hep kanun ve yasa ve belgeyle de belgelendirmemize rağmen buna da itibar etmiyorlar. Mesela oranın halen bir yerleşim planı yok. Kimin dairesi, kimin bloğu nerededir belli değil. Bakın mesela burada herkesin e-devletinde, yani herkes orada e-devletinde girdiğinde Tapu Genel Müdürü'nün koymuş olduğu bir şerh var. Ve halen orası bir tarla niteliğinde belediyenin de koymuş olduğu bir şerh var. Herkesin yerinin bir kısmı yeşil alan ve yol terki var. Yani burada bu binalar yapıldığından itibaren tarlaydı ve halen tarla. Şimdi bize hep şunu söylüyorlar. Diyorlar ki yeşil alan senin. Ben de diyorum ki yeşil alanın bana ait olduğunu bana bir belge göster. Gidip yeşil alana ben de sahip çıkayım. Şimdi belge de yok. Sözlü olarak da ben size desem ki Bülent Bey falanca yol, yol senin demiş olsam sizin olabilir mi? Veya şu dışarıdaki yeşil alan sizin demiş olsam sizin olabilir mi? Sözlü değil, belgeyle yani. Yani yeşil alan benimse belgeyi ortaya koyun bana ait olduğunu, ben gidip yeşil alanı almış olayım.
Peki bu konuda e, Mavişehir'le ilgili Çevre Şehircilik e, ve İklim Bakanlığı'nın İl e, Şube Müdürlüğü'nce yıkım kararını onayladıklarını biliyoruz. E, yönetim buna ne diyor?
Evet.
Yani e, ne, ne diyorlar?
Evet. E,
Böyle bir şey yok mu diyorlar? Veyahut da e, ne olabilir yani?
e, şimdi e, dedim ya, bunlar hiçbir kanuna, yasaya, evrağa, belgeye itibar etmiyorlar. Şimdi bahsettiğim gibi sitede maliklerden bizle iletişime geçenler var. <clears throat> Hatta bunun da ötesinde bizim haklı olduğumuzu gördükten sonra Murat Büyükmeriç kendisi bu konuda bizim haklı olduğumuz noktasında kanaat getirdikten sonra tamamen sitenin hedefi olmuş oldu. Hedefi olduktan sonra bizzat evinden karot aldıran Murat Bey kendisidir. E, karot sonuçları Çevre Şehircilik çürük raporlarını verdi. Buna da itiraz ettiler. E, Denizli Pamukkale Üniversitesi'ne gitti. Tekrar numuneler alındı. Tekrar çürük çıkıldı. Şu anda da belediye gönderildi. Yıkım kararı süreci başlamış oldu. Fakat Bülent Bey, bizim asıl amacımız artık bu da değil. Çünkü biz yargıya intikal ettikten sonra biz gerek kurumlarımızın itibarı açısından, gerek burada hak e, mağduriyetinden dolayı suç işleyen insanların tespit edilip adaletin yerini bulmak kısmında. Yoksa orada kentsel dönüşüm olup da yüz bin tane Mavişehir benim olmuş olsa bu benim için bir anlam ifade etmiyor. Benim için anlam ifade edecek tek şey adaletin yerini bulması. Bakın şurada onlarca farklı sahte evraklar oluşturulmuş. Onlarca. Bunların hangisi doğru? Kanıtlı, tespitli ve resmi belgeleri yok. Temin söylediğim şu belgede mesela Tapu Genel Müdürlüğü hiçbir belge yoktur diye şerhini koymuş. Belgeyle söylüyoruz biz, yani gönlümüzden geçeni değil. Burada da oluşturulan belge var. Bakın tüm kat maliklerinin tamamının muvaffakatnamesi olmadan böyle bir vaziyet planı yapamazsınız.
Evet.
Kanunda yeri yok. Peki tüm kat maliklerinin muvaffakatnamesi olmadan böyle bir krokiyi neye göre yaptı? Sonra bir mimar, bir mühendisinin imzası gerekir. Sonra belediyenin, sonra kadastrın, sonra da tapu dairesinin mühürü imzası gerekir. Burada sadece site yönetimin ve o dönemde belediye başkanı yardımcısı, şahsın ismini zikretmek istemiyorum. Dolayısıyla bu evrak sahte bir evrak ve bu sahte evrağı halen kullanmaya devam ediyor. Resmi evrağı yok etmek bir suç, sahte belge oluşturup kullanmak ikinci bir suç. Şimdi bu sayı benim değil, seksen beş milyonu ilgilendiren bir konu. Çünkü bu devlet hepimizin devleti, bu kurumlar hepimizin kurumları, bu kurumları kendi çıkar ve menfaatine kullanmak suç. Şimdi şu şerh konulduğunda buraya üç tane müfettiş geldi. Müfettişler tüm incelemiş olduğu raporlarda geldi en son bizim ifademizi aldı. Dedi ki burada incelemiş olduğumuz raporda kurumlar da bu suça iştirak ettiğinden dolayı hazinenin bir zararı var. Davacı olursanız hazine burada size tazminat ve zarar öder. Şimdi bazılarının işlemiş olduğu bir suçu bunu devlet ödemesi ne kadar doğru olur? Yani doğmamış insanın bile, yani devlet dediğimde biziz, seksen beş milyon daha doğacak insan bile hakkıdır. Şimdi biz burada dur, bazıları suç işlemiş, devlet bu tazminatı ödesin. Biz de bunu de istemiyoruz. Diyoruz ki bu suçu işleyenler cezasını çeksin. Ben bundan dolayı Mavişehir sitesindeki tüm maliklere şu çağrım var. Diyorum ki buyurun gelin, biz hem herkesin hak menfaatlerini koruyalım, doğru neyse doğru yapalım, kurumlarımız doğru işlemi yapsın, suç işleyen kimse de cezasını çeksin. Eğer ki eğer Erdal Mataracı'nda bir kabahat varsa Erdal Mataracı'dan da hesap soralım. Kim burada kendi çıkar menfaatinde bir yanlış, bir hata içine girmişse hesap soralım. Ama ben haktan yana değilim, adaletten yana değilim, ben eşkıyayım, istediğimi yaparım demek ne kadar adil sizce?
Ne kadar doğru olur?
Yani anladığım kadarıyla siz Mavişehir e, sakinlerine e, bir çağrıda bulunuyorsunuz. Buyurun gelin, bu işi birlikte çözelim. E, elimizde bir takım belgeler var. Siz de görün, bilgi edinin. E, ne gerekiyorsa onu yapalım diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle çünkü Bülent Bey, yani orada e, oturan bin yüz otuz altı tane malik var. Bunun belki otuz tanesi, elli tanesi bilinçli, örgütlü bir şekilde oradaki insanları yanlış yönlendiriyor. Ee, yönlenen insanların da öfkesini ben hoşgörüyle karşılıyorum. Çünkü bilmedikleri için onlara tamamen bambaşka bir şeyler anlatılıyor.
Evet.
Dolayısıyla konuyla ve bilgiyle uzak oldukları için bize vermiş olduğu tepkileri ben hoşgörüyle karşılıyorum. Ama bunun e, içeriğini, detayını bizden daha iyi bilen ve art niyetli, kötü niyetli olan ve suça iş, e, girişmiş olan insanlar kasti ve bilinçli yapılıyor. Ben de Mavişehir sitesi maliklerine çağrım şu, diyorum ki gelin hep birlikte bu sorunu çözmüş olalım. Hatalı kimse hesap soralım. Doğru neyse doğruyu da inşa edelim. Kentsel dönüşüm benim değil. Orada herkesin e, bir sorunu, bir yükümlülüğü. Ha bu konuda da şunu diyebilirim. Hiçbir şekilde hiçbir çıkar, hiçbir menfaat insanın can güvenliği kadar kıymetli olamaz. İnsanlar orada çoluk çocuğuyla yaşıyor. elli beş altmış yıllık bir site. Yığma bina, dört kat, çürük raporlar çıkmış. Yani ülkemiz bir deprem ülkesi. Şimdi bazı şeyleri kaybettikten sonra akıllanmak bize fayda getirmiyor. Bu ülke ekonomisine açısından da bir tehdit, bir tehlike, bir zarar. Hem kendi yaşamımız içinde bir tehdit. Yani insan kendisine üzülmüyorsa, acımıyorsa çocuğuna, eşine bir saygısı olması lazım. Bu anlamda da herkesin biraz daha aklı selim, sağduyu davet ediyorum. Biraz daha mantıklı, esaslı bir şekilde olaya yaklaşırlarsa Mavişehir hani bizim anlatıldığı gibi, gözde büyütüldüğü gibi bir sorunu yok. Fakat yanlış bir yönlendirme var. Kurumları aynı şekilde yanılttıkları var. Tabii ki bu konuda da kurumlarımıza da şu konuda bir çağrım var. Ee, hani onların da bu noktada bir inisiyatif ve sorumluluk almalarını istiyoruz. Çünkü bu konuda bir, bir an önce açıklığa kavuşması gerekiyor. Ben tekrar şunu söylüyorum. Eğer ki bizde bir kabahat, bir eksiklik varsa, sadece kendi çıkar ve menfaatimiz doğrultusunda attığımız bir adım varsa bizden de hesap sorulsun. Bizim tek derdimiz buradaki hakikat doğruların ortaya çıkması, hakkın ve adaletin yerini bulması. Fakat bugün kentsel dönüşüm olup da Mavişehir on kat daha işi oluyormuş. Bu benim için bir anlam ifade etmiyor.
Benim için şu andaki Mavişehir'de bu suçu işleyen insanların tespit edilip cezalandırılmasını istiyorum.
Pekala Erdal Bey, yeterince bilgi verdiniz bize. Zaman ayırdınız.
Teşekkür ediyorum. Bir de şunu istiyorum. Keşke e, şu anda bunları tek taraflı değil, e, şu anda Mavişehir, e, Mavişehir sitesi yönetimi de karşımızda olsaydı, hukukçular olsaydı, bağımsız e, şehir plancıları, haritacıları da olmuş olsaydı, işin ehli olan insanlar olmuş olsaydı, bunları söylerken onların da hani benim bu söylemlerime karşılık bir cevap olmuş olsaydı, bunu e, izleyecek, dinleyecek arkadaşlar için daha somut, net bilgiler olmuş olurdu. E, buradan onlara da şöyle bir çağrı. Hep birlikte de oturup böyle bir açık oturum da yapabiliriz. Yani bunun e, tüm bilir kişilerle birlikte daha geniş kapsamlı bir açık oturum yaparsak kamuoyuna da en iyi, en doğru bir bilgiyi aktarırız diye düşünüyorum.
Öyle sanıyorum bu mesajı da yerine ulaşacaktır. Ee, öyle bir talep geldiği zaman biz de size ayırdığımız gibi onlara da zaman ayırmaktan memnunluk duyacağız.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Saygılar, saygılar. Sağ olun.
Evet, şu anda da sevgili Murat Bey ile birlikteyiz. Ee, Murat Büyükmeriç, Mavişehir sakinlerinden biri. Ee, Erdal Bey ile yaptığımız röportajlarda e, ismi de sık sık geçti. Biz de kendisine bir başvurduk. Bir de Mavişehir'le ilgili son durum hakkında bilgilendirme yapacak. Buyurun Murat Bey.
Bülent Bey merhaba önce. E, bizi izleyecek olanlara da merhabalar. Ee, Erdal Bey zaten çok güzel özetledi e, mevzuyu, sıkıntıları çok e, net bir şekilde anlattı. Ben tabii e, biraz kendi çerçevemden bakacağım. Kendi bakış açımı e, anlatacağım. Ben Erdal Mataracı'yı dün tanımadım. E, ama bundan bir yıl önce e, bu sorunlar iyice e, artık rahatsız etmeye başlayınca Erdal Bey'e gittim, rica ettim. Bunları nasıl çözeriz? Bunların, bu işin altından nasıl kalkarız? E, tabii sorunların da bu kadar net olduğunu o tarihlerde bilmiyorduk. Ve e, bir görüşmeye başladık. Sağ olsun çok iyi niyetle e, yaklaştı. Hatta e, yazılı olarak bile elinden işte kağıt aldık. <laughs> Bizi dava etmeyeceğine, yapmayacağına dair.
Evet.
Fakat tabii ki biz burada e, bunu nasıl aldık? İletişim kuracaktık Mavişehir'le, Mavi Şehirlerle ve halının altına süpürülmüş olan bunca yıllık sorunları beraberce çözecektik. Fakat düşündüğümüz gibi olmadı. E, iki elin parmağını geçmeyen e, bir grubun, e, e, biz daha yumuşak bir şekilde ifade etmek gerekirse en yumuşak şekilde muhalifi, muhalefeti yüzünden e, sıkıntıya düştü. Aslında e, Bütün bu sorunların çok basit, çok kolay çözülebilecek yolları vardı. Fakat insanlar bunu istemediler. Bunları çözmek istemediler. Biz de e, Erdal Bey'den rica ettik. İşte önümüzde bir yakın bir ay sonra bir mahkeme var. İyi niyetimizi gösterelim. Bu davayı işte girmeyelim bu davaya. Biraz daha uzasın. O arada vakit kazanalım. Bu insanlarla konuşalım dedik. Sağ olsun hiç şey yapmadı, itiraz etmedi ve o davaya girmedi. Düşünsenize birisinin bir davası var. E, bir hukuki süreç yürütüyor ve o davaya rica üstüne girmiyor, katılmıyor. Şimdi bu iyi niyet göstergesi değildir ne nedir ben bilmiyorum. Bu işin bu şey tarafı, e, hukuki tarafı, e, tabii benim konum olmadığı için hukukçular ve Erdal Bey çok daha iyi bu konuyu zaten özetledi. E, o daha da derin şekilde e, bilgi verecektir. Bütün bu halının altına süpürülmüş sorunlar beni rahatsız etmeye başladı. Ben ne zaman ki e, işin içine yavaş yavaş girip resmi belgelere bakarak, resmi belgeleri inceleyerek, görüş alarak ilerlemeye başladım. Buradaki sorunu gördüm. Aslında hiçbirimiz evimizin sahibi değiliz. Bakın insanları birçok defalar uyardık, birçok defalar söyledik ama görmezden geldiler. Eğer E-Devletinize girip de e, şerh beyan kısmına bakarsanız aslında konu orada çok güzel özetleniyor. Bir müfettiş tarafından gayet güzel şekilde özetlenmiş. Peki bu sorunları nasıl, nasıl aşacağız? Birincisi şöyle söyleyeyim. Kanunlar kimse için tek taraflı değildir. Eğer bir kanun yazılmışsa e, ve ortaya konmuşsa, bu kitaba girmişse eğer, kanun kitabına girmişse bu herkes içindir. Her bir fert içindir, herkes için geçerlidir.
Yani Murat, ha, yani Murat Beyciğim, şimdi e, anladığım kadarıyla buradaki ev sahipleri, tapu sahipleri normalde e, E-Devlet'e girdikleri zaman e, orada gerçeği bir şekilde görecekler diyorsunuz.
Kanunların, efendim. Evet.
Bir, ikincisi e, oradan bir yaşayan olarak e, binaların e, çok sağlam olmadığı konusunda e, şeyleriniz vardı. E, dolayısıyla orayla ilk e, kez e, karot örneğini alan sizsiniz.
Benim.
Bu karot örneği aldıktan sonra ilgili yerlere gitti.
Evet.
O karotta neler çıktı? Bana ondan biraz bahsederseniz.
Karot eğer e, yanılmıyorsam yüzde elli yedi oranında e, binanın riskli olduğunu ortaya koydu.
Yani bu ne demektir şimdi yüzde elli yedi, ellinin üzerinde olunca?
Bu şöyle, e, bu elli üç yaşında, elli dört yaşında binalar. E, usulüne uygun yapılmış binalar da değiller. E, yığma usulde yapılan binalar e, iki katı geçemezler.
Evet.
Bu zaten bir risk.
Delitasyonlarla birbirinden ayrılmış, e, sineğin sersem olduğu zaman, yani e, altmış dokuzdan yetmiş iki arasındaki zamanda isteyenin istediği gibi çalıştığı zamanlarda denizin kenarında deniz kumu kullanılarak yapılmış binalar. Bu binalar e, zaten test edildiğinde bunun ortaya çıkacağını ben zaten biliyordum. Nereden biliyordum? Çünkü üst kattaki komşumu e, hiç istemediğim halde iki defa gördüm ben, çünkü tablet elinde. Ben zaten bundan şüpheleniyordum, bundan rahatsızdım. Yani kimsenin hatırı içinde can güvenliğimin olmadığı bir yerde yaşayacak değilim. Sonuçta bu benim aile konutum. Ee, bir karot e, başvurusunda bulunduk. Yani yasal hakları kullanarak e, bir karot başvurusunda bulunduk. Bir ilgili firma e, geldi, karot testini yaptı. Bir sürü maceradan sonra karot testini yaptı ve e, normal şartlarda eğer yüzde otuz beşin üzerindeyse binanın üzerindeki risk, e, bu bina riskli sayılıyor. Bizim binalarımız yüzde elli yedi oranında riskli. E, dolayısıyla bunun bir süreci var, bir yasal süreci var. Bu yasal süre içerisinde boşaltılıp, e, yıkılıp tekrar yeni baştan yapılması gerekiyor. Bununla ilgili de devlet, e, kurumlar e, bir sürü imkanlar ortaya koyuyor.
Sizler de bunu istiyorsunuz zaten.
Tabii. Ya bakın, iki elin parmağını geçmeyen insanın bağırıp çağırması ve nümayiş çıkartması. Ve bu insanların e, nasıl söyleyeyim ben size en e, uygun dille hakikat hilafına beyanları var.
Evet.
Bakın bir daha söylüyorum, bu insanların hakikat hilafına beyanları var. Yani ben ne diyelim, müptezel mi ilan edelim? on kişinin on kişinin bağırıp çağırmasından başka bir şey değil. Geriye dönüp baktığınız zaman bu riskli binalarda oturmak istemeyen, hali hazırda değerli olan, hali hazırda değerli olan yerlerini daha da değerli hale getirmek isteyen birçok insan var. Fakat bu insanların hiçbir tanesi konuşmuyor. Ağızlarından bir kelime çıkmıyor.
Yani siz de bu arada bu insanlara arkadaş buyurun gelin.
Açık.
Heh.
Buyurun gelin. Telefon numara.
Biz karot, karot örneğini aldık ve yüzde elli yedinin üzerinde riskli olduğunu tespit ettik.
Evet, riski or- ortaya koyduk.
E lütfen siz de buyurun katılın. Bunu bir an önce çözümleyelim diyorsunuz.
Diyoruz tabii.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim. Bakın biz e, bu tabii yasa, insanların yasal hakları kullanacaklar. Buna hiçbir sıkıntı, hiçbir, hiçbir sıkıntı yok bunda. Bu rapor riskli. Buna muhalef eden, muhalif olan kişiler bunları e, tekrar inceletme hakları var. Aynı raporu. Pamukkale Üniversitesi'ne gönderdiler. Bu bir hakları, bu çok normal yani. Gittiler ve üniversiteden tekrar riskli olarak geldi. Bu tescillendi. E şimdi ne yapacağız? Bir üniversite tarafı tamam şey lisanslı kuruluşu kabul etmedik ama üniversite tarafından da, yani bilim insanları tarafından da riskli olduğu ortaya konmuş binada hala oturacak mıyız?
Yani bu da bu, bu aslında karot almak bir çeşit davet. Hem kurumlara hem de burada aslında dediğim gibi iki elin parmağını geçmeyen, sesi çok çıkan insanların baskısı altında, bu mahalle baskısı altında kalanların da ortaya çıkabilmesi, onların da <clears throat> e, yasal haklarını kullanabilmesi ve aynı zamanda idarenin ve kamu kuruluşlarının da e, olaya müdahil olması içindi. Maksadım buydu.
Tepki, nasıl bir tepki gördünüz?
Karot alınırken çekilmiş videolar var. Ee, onları ben <laughs> size veririm Bülent Bey, seyredersiniz. Ee, konut dokunulmazlığı aynı gün içerisinde belki on defa ihlal edildi. Hiç e, ömrüm, beni tanıyan bilir, ömrüm boyunca ağzımdan bir hakaret, bir küfür çıkmamıştır. Hiç duymadığım kadar küfür duydum. O tepkiler öyle bir e, haldeydi ki, ama bu işte dediğin gibi çok kısıtlı bir grup, on beş yirmi kişilik bir grup ve bu grubun çok çıkan sesi yüzünden arkada duranlar seslerini çıkartıp da durun ne oluyor burada, aslında bunu ben de istiyordum, bu konuttan ben de sıkıntılıyım, bu durumdan ben de sıkıntılıyım diyemiyor. İşte bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyen de vardır tabii.
Evet. Peki. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar.